Rahşan adadığım bir şiir. Birlikte öğrendik seninle avcumuzda yüreği çarpan kuşa sevgiyi. El ele duyduk kumsalda denizin milyon yılda yonttuğu taşa sevgiyi. Tırtılları tanıdık seninle baharda. Tırtılken daha sevmeyi öğrendik sevgiden üreyen kelebeği. Toprağı evimiz gibi sevdik seninle. Birlikte sevdik kuru toprakta ev küren köstebeği. Köstebeğinden toprağına taşına, tırtılından kelebeğine kuşuna, el ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla, sevinciyle sevdik, yazıyla, kışıyla sevdik, köy köy, ülke ülke. Gökler gibi sardı dünyayı, yağmur gibi sızdı dünyaya, dünya kadar oldu sevgimiz. El ele büyütüp, el ele derdik, el ele derip insana verdik, verdikçe çoğalan sevgimizi.